Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik kırk ikinci dersimize. Şimdi bu derste ne yapacağız? Bu derste arkadaşlar yazarla ilgili işlemlere başlayacağız. Küçük bir dipnot düşeceğim burada. Normalde bizim hatırlarsanız heading kısmına bazı başlık değerleri girmiştik. Ama bende şu an sadece bir tane başlık var. Bunun sebebi şu. E, derslerden önce bazen hazırlık yaparken kategori tablosunda bazı kayıtları sildim. O kayıtlar silinince kategorisi silinen kayıtlara eşit olan kayıtlar içinde olan yaza, e, başlıkları da silmiş oldu. Ondan dolayı bunun önüne geçeceğiz. Zaten ilerleyen derslerde e, ya burası zaten sadece veri girişi olduğu için aynı ilerlemek zorunda değiliz. Hani burada biraz farklı şekilde kendinize ait veriler oluşturarak ilerleyebilirsiniz. Bu kesinlikle bir sorun teşkil etmez. Şimdi bu derste yazarlara ait C R U D operasyonlarını gerçekleştireceğiz. Kategori işlemlerinin biraz daha hızlandırılmış hali olacak. Ama başlıklarda işler değişmeye başlayacak. Çünkü başlıklarda ilişkiler var. Mesela bakın yazarda normal kategoride olduğu gibi adı, soyadı, resmi. Hani belki resim dosyası yükleriz ek-, ekstra olarak kategoriden, e, kategoriye göre ekstra olarak. İşte bir mail adresi, bir de şifre. Şimdi burada bir şey daha söyleyeceğim. Hocam yazarların şifresini hashleme yöntemiyle tutalım gibi bir talep oluşmuştu. Bunu da gerçekleştireceğiz. Onu da anlatacağım sizlere. Yani yazarın şifresini direkt böyle değil. Aynı şekilde maili de böyle tutmayalım. Onun yerine hashleyerek ilerleyelim şeklinde. Bunu da yapacağız. Ee, ama başlık kısmında başlığın bir kategorisi ve yazarı var. Burada ilişkiler devreye girmek zorunda. Orada daha farklı bir yöntem izliyor olacağız. Tamam mı? Şimdi bu derste hemen business katmanına geldim. Business katmanı içerisine bir, e, önce abstract klasörüne ekle dedim. Yeni bir ne ekleyeceğim? Öğe ekleyeceğim. Bu ekleyeceğim öğe bir interface olacak. Sen bir interface olarak senin ismin I Writer Service olsun veya service. Ekle dedim. iWriter Service buraya gelmiş oldu. Öncelikle senin access modifier'ın yani erişim belirleyici türün public olsun. Ondan sonra senin metotlarını yazıyorum. List dedim. Küçüktür sembolü içerisinde sen burada neyi alacaksın? Writer sınıfını alacaksın. İsminde get list olsun. Yani tümünü listele. Şimdi writer'ı burada kullanabilmek için control nokta yaptım ve using entity layer concrete'i buraya dahil etmiş oldum. Altına indim. Devam ediyorum. Void türünde ne diyelim? Writer add. Writer add isimli bir metot oluşturdum. Sen de writer sınıfından writer isminde bir parametre alacaksın. Ondan sonra Ee, void ne diyelim? Writer delete. Aynı şekilde writer sınıfından bir writer parametresi alacaksın. Void writer update parantez içerisinde yine writer sınıfından writer parametresi alacaksın. Bir de e, writer türünde get by I D. I D'ye göre getir isminde bir metot tanımladım. Sen dışarıdan bir I D değişkeni alacaksın parametre olarak. Tamam mı? Bunda herhangi bir sorun yok. Kaydettim. Ondan sonra Concrete'e sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Buraya yeni bir class ekleyeceğim. Class'ın ismi Writer Manager olacak. Writer Manager class'ını buraya dahil etmiş olduk. Öncelikle sen public hale bir gel. Tamamdır. Şimdi Writer Manager sınıfı iki nokta üst üste nereden miras alacak? I Writer I Writer Service'dan. C T R L nokta yaptım. Using Business Layer Abstract'la beraber kullan. Tamam, güzel. Ben e, bir interface'im ve sen burada beni Writer Manager sınıfı için kalıtsal yollarla miras almaya çalışıyorsun. Ama benim metotlarımı implemente etmedin. İmplemente etmezsen, etmezsen sana kızarım ve altını çizerim diyor. Implement interface dedim ve metotlar buraya implemente edilmiş oldu. Tamam mı? Ondan sonra bitti mi? Bitmedi. Bir de bizim ne yapmamız gerekiyordu? Burada bir constructor metot oluşturmamız gerekiyordu ki istediğimiz interface'ine de ulaşalım ki atamaları istediğimiz formatta gerçekleştirelim. Nasıl yapıyorduk onu? Şöyle I I ne diyelim burada? Writer dal alt dire writer dal dedim. Noktalı virgülünü koydum. Ondan sonra şimdi bunun üzerine geldim. Sen burada using data access layer nokta abstract kullan dedim. Tamam, bunda herhangi bir sorun yok. Şimdi burada constructor metodu constructor metodu oluşturmak için ne yapmam gerekiyor? Burada Writer Manager'ın üzerine geldim. C T R L nokta yaptım. Şuradaki Generate Constructor'ı seçiyorum. Tamam dedim. Tamam dedikten sonra bakın bu şekilde bana ilgili sınıfın yapıcı metodunu oluşturmuş oldu. Ve burada oluşturmuş olduğum file'ıma da atamayı gerçekleştirdim. Tamam. Bunda herhangi bir sorun yok. Şimdi sırayla bunların içini doldurmaya başlayacağız. Önce neyle başlayalım? Önce get by I D ile başlayalım. Şimdi sen get by I D'nin içerisinde return bana geriye bir şey döndüreceksin. Neyi döndüreceksin sen? Alt tire writer dal nokta nokta neyi çağıracağız burada?
Get'i çağıracağız. Get parantez içerisinde x eşittir büyüktür x, öyle ki x nokta, bakın x nokta dedikten sonra burada writer sınıfına ait property'ler karşıma çıkmış oldu. Ben burada neyi kullanacağım? Writer I D kullanacağım. Writer I D'si eşit eşit olmalı neye? Benim dışarıdan gönderdiğim I D değişkenine. Tamamdır. Buranın içerisinde doldu, içini doldurduk. Ondan sonra geldim get liste. Get list'teki bu ifadeyi sildim. Sildikten sonra listeleme işlemi için ne yapacağım? Return sen bana geriye alt tire writer dal nokta to list. Yani sadece list, hatta to list değil. List metodunu çağırmış oldum. Böylece get list metodu listeleme işlemini gerçekleştirecek. Ekleme kısmına geldim. Ekleme kısmında ne diyeceğiz? Alt tire writer dal nokta insert. Parantezimi açtım. Sen burada neyi ekleyeceksin? Writer'ı ekleyeceksin. Tamamdır. Burayı da halletmiş olduk. Ondan sonra şimdi delete işlemi var. Geldim burayı sildim. Alt tire writer dal nokta delete parantez içerisinde writer'dan gelen değeri sileceksin. Bu da tamam. Ve son olarak güncelleme işlemi var. Burayı da geldim sildim. Şimdi güncelleme işlemi içinde ne kullanacağız? Alt tire writer dal nokta update parantez içerisinde writer'dan gelen değeri güncelleyeceğiz. Tamam mı? Bu şekilde bunları da tanımlam tanımlamasını yapmış olduk. Kaydettim. Buraya kadar bir problem yoktur bence. Devam ediyorum. Şimdi projenin controller tarafına geri geliyorum. Sağ tuşla tıkladım. Ekle dedim. Buraya yeni bir e, controller ekleyeceğim. İsmi boş bir controller olsun. İsmi writer controller olsun. Writer isimli controller'ım bu kısma dahil ediliyor. Tamamdır. Writer controller'ı buraya dahil ettik. Bunda da herhangi bir problem yok. Şimdi ben burada üzerinde çalışacağım business sınıfımı çağıracağım. Hangi sınıfla çağır çalışacağım ben? Writer Manager sınıfıyla. Writer Manager'dan W M isminde bir nesne türettim. New Writer Manager parantez içerisinde ne yapacağız? Bunun Entity Framework'ünü alacaktık. Hangi Entity Framework'te çalışıyoruz? New Entity Framework Writer D A L'la çalışıyoruz. Sonunda parantez açıp kapatıp noktalı virgülümü ekledim. Şimdi bunları kullanabilmek için Writer Manager üzerine C T R L nokta yaptım. Using Business Layer Concrete ile beraber kullan. Writer D A L üzerine C T R L nokta yaptım. Bunu da ee, Entity Framework Writer D A L olacak burası. Bir saniye.
Entity Framework Writer Dal. Burası neden gelmedi? Data Access Layer'a geldim. Entity Framework'e geldim. Entity Framework Writer Dal. Tamam. Çünkü public değil. Public değil ve içi dolu değil bu arada. İçi dolu olmadığı için mesela kategorinin içi doluydu şu şekilde. Şimdi biz bunu da alacağız. Ben bunu kopyaladım. Geldim. İki nokta üst üste dedim. Buraya yapıştırdım. Generic repos iki tane iki nokta oldu. Geldim generic repository üzerine control nokta yaptım. Using data access layer nokta concrete repository'yi seçtim. Ee, kategori için control nokta yaptım. Using entity layer concrete'i seçtim. Yalnız sen kategoriyle değil de writer'la çalışacaksın. Burası I kategori dalı değil, I writer dalı olacak. Seni kullanabilmek için de using data access layer abstract seçmiş oldum. İlerleyen derslerde bu bazı interface'in içini doldurayım ki hani bunu sadece eklemiş olmak için eklemeyelim ki biraz daha somut bir şekilde otursun burası. Oturacak, orası da oturacak. Hiç acele etmeyin. Şimdi tekrar geldim. Entity Framework Writer dal için control nokta yaptım. Using Data Access Layer Entity Framework dedim. Ve böylece Entity Framework Writer dal da buranın içine eklenmiş oldu. Tamam mı? Şimdi ekleme işlemi için diyorum ki var var writer values. Writer values isimli bir değişken oluşturdum. Yazar değerleri eşittir. W M nokta neyi kullanacağım? Get list'i kullanacağım. Parantezimi açtım. Parantez aslında bir parametre göndermeyeceğim. Noktalı virgülünü koydum. Sen geriye bana neyi getireceksin? Neyi getirmesin? Kategori, pardon, writer values'u getirmesin. Tamamdır. Böylece bu kısımda halledilmiş oldu. Bunda da herhangi bir sorun yoktur muhtemelen. Şimdi writer için indekse sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Yeni bir view ekliyorum buraya. Admin layout'u kullanacak. Ekle dedim. Tamam. Bunda herhangi bir sorun yok. Şimdi sadece şuna bakalım. Bakalım gerçekten ekleme işlemi yapılıyor mu? At using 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 yanlış yazdım. Using entity layer nokta concrete hemen altında at model liste olarak küçüktür büyüktür sembolü içerisinde sen bize writer'ı burada çağır. Tamamdır. Şimdi şurada bir e, B R atalım. B R atalım. Alta indim. Bir tane table tanımlıyorum. Table class eşittir table boşluk table tire bordered, yani kenarlıklı bir class gelsin. Alta indim. Ondan sonra satırlar için bir T R. T R'nin içine de tablo başlıkları için bir table head tanımlıyorum. Şimdi table head'de neyimiz olacak? Bir I D'miz olacak. Ctrl D dedim. Ee, yazar adı. Adı soyadı farklı mı tutmuşuz? Evet, farklı tutmuşuz. Ctrl D. Yazar soyadı. Ctrl D. Ondan sonra Mail. Şifreyi burada tutmayacağım. Şifre gözükmesin. Gözükmesin. Resimleri de tutacağız ama başka bir zaten şeye geçeceğim. Burada tablo kullanmayacağım. Anlatacağım. Yani burada farklı bir tema kullanacağız. Göstereceğim hangi temayı kullanacağımızı da. Şimdi bunun hemen altına bir T R daha tanımlıyorum. Bu T R'nin içine de T D'ler tanımlayacağım. Başlıyorum T D'lere. Şimdi T D'yi tanımlamak için ikinci kısımda bir for each döngüsü oluşturmam gerekiyor. For each var item in model, süslü parantezimi açtım. Geldim burada kapattım. Şimdi burada at item nokta sen bana önce bir I D'yi getir. Ctrl D. Sen burada sur surname'i getir. Daha sonra last last name miydi? Ha, name surname'di. Pardon. Burası surname olsun. Burası normal name olsun sadece. Tamam. Ctrl D, bir de mail adresi. Bir de mail adresi. Sağ tuş. View in browser tarayıcı. Şimdi bu tarayıcıyla beraber bir çalışsın bakalım. Verilerimizi listeleyecek mi? Şu anda S Q L'e baktığımız zaman beş tane verim olduğunu görüyorum. Eğer bunları listelerse sorunsuz bir şekilde işlemlerimize devam edeceğiz. Bekliyorum yüklenmesini. İki derste tamamlarız bu kısmı. Üçüncü dersinde de üçüncü dersinde de bunun tasarımında değişikliğe gideriz. Yüklensin. Bakın bu şekilde veriler geldi. Tamam mı? Hiçbir problem yok. Bu kadar. Şimdi gelecek derste burada tasarımda bir değişikliğe gidelim. Önce bir tasarımı değiştirelim. Hangi tasarımı kullanacağız onu da göstereyim. Ondan sonra bitirelim dersi. Eğer ara verirseniz çünkü görmüş olarak gidin. Şöyle temayı bir açalım. Kaç dakika olmuş bir bakayım bu arada. on dört dakika olmuş. Hemen göstereceğim size hangi tema olduğunu. Hatırlamıyorum o temanın ismini. yirmi pages, sayfalar, profile. Yok, bu değil. Çok kısa bekleteceğim sizi. Burası çok güzel bir tam istediğim, daha önce M V C Online ticari otomasyonda kullanmıştım. Ardından Udemy'deki kurumsal mimari blog projemizde de kullandım bu temayı. Heh, şu sayfa. Şöyle bir yazar sayfası oluşturacağız. Mesela burada işte yazarın Ee, şunu işte şurada adı soyadı. Ondan sonra burada belki bir mail adresi. Buraya istediğiniz herhangi başka değerleri varsa şurada görseli. Ondan sonra şurada e, yazarın örneğin başlıklarını görüntüle. Şurada yazarı düzenle gibi butonlar olacak vesaire. Bu e, yapıyı kullanacağız. Bunun üzerinden ilerleyeceğiz. Tamam mı? Normalde orijinali buydu. Bizim şu an yani tablomuzun yapısı bu. Ama bunu şu yapıya dönüştüreceğiz. Bu da gelecek derslerin konusu olacak. Bu kadar. kırk üçüncü derste görüşmek dileğiyle.